Merhaba ben Cem Yüksel. Minecraft'ta BedWars oynuyoruz arkadaşlar ve kanalda neredeyse en çok sevdiğiniz serilerden bir tanesi ve en çok sevdiğiniz bir adamla birlikteyim. Merhaba adam.
Merhaba insan.
Merhaba, ne haber? Burası ne oluyor?
Kanka burası bronz fışkırtıyor.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar İbrahim'e daha çok videolar için. Evet.
Burası bronz fışkırtıyor.
Fışkırtıyorlar böyle. Ama paslanmış fışkırtıyorlar kanka.
La demirler nerede?
Kanka bunlarınki paslanmış sanki.
Aa biraz öyle olmuş aynen.
Ama ben sıkıldım mı paslanmış.
Bizim adam...
Hı.
Kanka demirler nerede?
Ne bileyim, ölçmedim ki.
Ölçmedim ben.
Yok.
Ben cetvel vereyim mi sana şey videodan sonra?
Kanka cetvelsiz daha iyi ölçülüyor.
Öyle mi? Ha tamam. O zaman ben vermeyeyim bir şey ya.
Met metre ver, metre.
Tamam tamam mı?
Metre metre.
Onun be- belki bilmiyorum.
Demirler şurada herhalde.
Kanka yatak üstte. Onu şimdi gördüm.
Demirleri buldum herhalde ben.
Bok buldum.
Vallahi buldum herhalde.
Vallahi deme oğlum ya.
Kanka bak iyi izle.
Dışarıda değil demir.
Dışarıda.
Aha burada burada buldum.
Ağaçtakini demiyor musun?
Buldum ben vallahi buldum.
Yemin et.
Shift'e de bastım, beni göremezsin.
Oğlum ibnelik yapma lan.
Ha. Ha?
Yapma ibnelik.
Gel bul beni hadi. Saklambaç oynuyoruz gel bak.
İçeride misin dışarıda mısın?
Birinci kattayım hadi. Emrecan beni bulamaz ki.
Ay çok heyecanlıyım ya.
Emrecan beni bul.
Aa geliyorum. Nasıl yukarı çıktın lan?
<laughs>
Amına koyayım, burada gördüm seni. <laughs> Ya siktir git şuradan ya. <laughs> Allah'ım ya. Ben diyorum burada İbo'nun skinine benzeyen bir şey var. Allah çarpsın görmemiştim hiç.
Ben fark ettim, geldin yanımdan geri gittin.
<laughs> Aynı filmler.
Dedim, abi, dedim ne mal bir bebeğimmiş.
Kanka filmlerdeki gibi oluyor yani, öyle arabayla gidiyorlar.
Adam geldi. Adam geldi.
Nerede?
Burada. Kesiyorum adamı, dur. Kestim.
Helal lan. Vallahi helal lan.
Yatağı koru, yatağı. Adam bildiğim var ya dümdüz geldi la.
O kılıcı yapman iyi olmuş. Al şunu al, sen kendine zırh yap ha.
Aynen ha. Ver.
Sende vardır da yani neyse.
Niye bir tane atıyorsun?
Çünkü bir tane vardı.
Bana yedi tane lazım zırh için.
Oha, en iyisini mi yapacaksın?
Evet. Ben en iyisine layığım.
Evet, sen İbrahim Gunes'sin.
Kanka ortaya mı gidiyorsun?
Kanka düşünsene, o kadar video çektik hiçbir de videoyu kaydetmiyormuş.
Yemin et.
Kanka ya öyle bir şey oluyor mu?
Öyle bir şey olursa var ya.
Gel ortaya, gel ortaya.
Şu an gelemem.
Neden? Pro musun?
Son bir demir lazım. Mekaniğimin sesi geliyor mu? Mekanik diye yüz elli milyon verdim gençler buna. Siz, siz olun vermeyin böyle bir şey.
Ne?
Diyorum mekanik klavye sandım bunu. yüz elli milyon verdim.
<laughs> Kanka ben de
Mekanik ama duyulmayan mekanik. Nasıl oluyor bilmiyorum ama.
İbo ölüyorum.
Geliyorum geliyorum.
Öldürdüm. Beyler makro değilim.
Öldürdün mü?
Allah çarpsın o particles'lar o.
Her videoda bunu söylüyor ha.
Kanka oluyor ama böyle particles'lar çok fazla çıkıyor.
Uyu. Korktun mu?
Yok, çok korktum.
O partiküller bende de çok fazla çıkıyor. Bana da makro diyen var.
Çok fazla korktum İbo, niye öyle yaptın bana?
Kanka ben korkutucuyum. Oğlum buradaki adam geldi.
Ha.
Hop bye bye. Bye bye.
Bak sende de particles çıkıyor. Bir de mavi particles'ler ek çıkıyor ya.
Arkandaki adamı at. Lan oğlum. Lan bizim base'e adam gidiyor.
Kanka dal o zaman.
Lan adamın önündeyim. Bizim adam dalmıyor. Aa dur, düştü aşağı, tamam.
Küçücük bebeden korkuyor.
Kanka çok proyuz ama ben.
Oha, altın gökten geliyor.
Adam geliyor sana.
Nerede? Canım az, canım az İbo, canım az.
Arkanda bak yeşil. Geliyor. Kanka geldim.
Oha, parkur yapınca ne var acaba yukarıda?
Ne parkuru lan?
Baksana parkur gibi bir şey var.
Oğlum çok süper. Aa gene geldi biri.
Mavi particles'ler çıkıyor ya beyler, kusura yani onlar bizim particles'ler değil. Ek particles'ler.
Bu makro olabilir ha.
Ek particles'ler çıkıyor. Yani onlar mouse'la alakalı değil. Her bak İbo'ya vursam bile.
Gene adam geldi ya.
Hmm.
Abi canım çok az.
Çık, bende var o zaman, çık İbo, kaç, adam var arkanda, çık. Adam düştü.
Lan şu oğlum herkes geliyor. At şunu aşağı.
Gel gel. Gel sarılara basıyoruz, sarılara basıyoruz, gel gel gel.
Sarıları mı basıyoruz?
Evet.
Oğlum goldlar nereden atılıyor? Ben hala olayın farkında değilim ha.
Kanka goldları atıyorum sana.
Oğlum şu an gelemem yanına. Duydun mu?
Evet. Ben sarılara bastım kanka, adamla one v one.
Oğlum bu aşağıya bir adam iniyor.
Kanka yatakları nerede? Yatakları nerede?
İçeride yukarıda. Merdivenden yukarı çıkıyor.
Tamam. Kırdım kanka.
Oğlum değişik değişik yerlerden ayrımlar atıyor. Kırmamışsın ki.
Kırdım.
Çok prosun la sen.
Ya kanka öyle bir D N A'yı araştırdık işte, proluk tadı var mı diye.
Vallahi kanka.
Var gibi değil mi sanki biraz?
Var var cidden var. Sen bunu nasıl yaptın?
Kanka yani ben de bilmiyorum.
Ha? Bunu bana öğret ama, tamam mı?
Bakarız. Bakarız ona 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 söz veremem hocam.
Yemin et. Ya bu konuşmam ama.
E, o proluklara söz veremem.
Vay be.
Dur bir dakika.
Söz vermiyorsun ha.
Adam nerede adam?
Ama öğreteceğim bir ara.
Bir dakika sesini açayım da şu Minecraft'ın.
Öğreteceğim mi bir ara?
Evet, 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 evet.
Adamsın Emrecan vallahi.
Kanka adamlar nerede?
Ee, oyunda.
Ha.
Komikti değil mi?
Ya var ya, bayılıyorum sana ya.
Gülmedin ama.
Gülmedim çünkü çok komikti.
Sonra güleceğim.
Hayır çok komik. Ben cebime koydum, kullanırım bir ara.
Ha tamam tamam. Ama kesin kullan bak.
Tamam.
Yemin et.
Vallahi bak şey, adamlar nerede?
Kanka bilme, bilmiyorum dediğimde, dediğimde ne anlıyorsun?
Bilmiyorum dediğini anlıyorum. Gel gel, ortada yeşili var.
Kanka elimle blok kırmaya çalışıyordum. Bizim adam geldi kazmayla kırdı direkt.
<laughs> Thug life yapmış.
Artistlik yaptı bildiğim bana. Sonra döndü bana bir baktı. Bir bak.
İbo adam geliyor sanırım.
Nereye?
Yok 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 yok. Hop. Oh, ok atıyor biri.
Mal ben attım lan. Ne yapıyorsun oğlum? Bunları niye koyuyorsun?
Kanka hızlı, daha hızlı giderim diye.
Oğlum ne kazma herifsin ya.
Ben kazmam, ben kazma değilim bir kere, tamam mı? Oha, yerde de sekiz tane demir buldum.
sekiz demir mi?
Ha.
Ne yapacaksın sekiz demiri?
Yiyeceğim.
Niye?
Çünkü demirler Şşş.
<gasps> Öldüm.
Niye beni aşağı düşerken ismini gördüm de niye ölüyorsun? Allah.
Ok attı oğlum biri.
Ben attım.
Emrecan adam gelecek. Lan yayım gitti lan.
Benim var yayın var.
Bana versene.
<laughs> Al al on altı tane demir al ya, al.
Bana golden var mı?
Hiçbir şey yapmayacağım kendime.
Ver. Adamsın. Adam var ya, adamlıktan adamlıktan yani örnek alın Emrecan.
Üşendi, üşendiğimden amına koyayım. Yani arkadaşlar.
<laughs>
Biz mavi miyiz? Evet.
Biz maviyiz.
Ben niye bu? Ben, ben hani bir ara yay ve ok yapmıyordum. E, o bir tane oku ben bir tane kullanılıyor zannettiği için yapmıyorum yani, bana boşuna sövmüşsünüz.
Ne la?
Bir tane ok yapınca sınırsız olduğunu bilmiyordum kanka.
He.
Gidiyordum atıyordum falan goldu yere.
Kaç tane yapıyordun?
Valla hiç yapmıyordum ok. Bir taneyi ne yapacağım deyip.
Oğlum ne? Sen de yani aynen aynen aynen.
Ayrı malım değil mi? Aynen. Bak bunu diyecektim.
Yani hiç görülmemiş bir şeysin sen şu an.
İşte gördün ama. Vurdum lan.
Şu an gördüm aynen.
Kanka şuradaki parkuru merak ettim.
Kanka oranın parkuru parkur biliyorsun.
Yukarıda gold var.
Gold mu? Ya işte aşağı doğru atıyor onları. Şu an en takım sağlam biziz.
Ama gold blok var. En takım sağlam biziz.
En en sağlam takım biziz.
<laughs> En takım <laughs> bu nasıl cümleydi?
Gene düştüm aynı yerde aşağı. Ya Emrecan bilerek mi yardım etmiyorsun?
Kanka o... A! Kanka biri bana vuruyor.
Bizim base'e geliyorlar.
Yemin et.
Gitti yatak. Gitti.
Yemin et.
Ya şaka da gelecekler.
Bana biri sıkıyor.
Ben aynı yerde ölüp duruyorum ya.
Şuradan sıkıyor bak, şuradan.
Ben bir de aynı yerde ölürsem çıkacağım oyundan. Vallahi sinirlendim.
Dur.
Vallahi çok pis sinirlendim abi ya. Aynı yerde öldürüp duruyor. İki kere aynı yerde öldürdü beni ya.
Kanka beni yiyorlar ortada, yiyorlar.
Vallahi yapsınlar, yesinler.
Yesinler değil mi?
Yesinler.
Oy. Dur.
Ulan iki kere aynı yerde ölmek nedir lan?
Kanka gold blok harbiden aşağı fışkırtıyormuş.
Oğlum iki kere aynı yerde ölmek nedir?
Kanka ölüyorsun işte.
Ulan ikisinde de aynı yerde öldüm abi. Gidiyorum orada blok koyuyorum. Yanları korumalık yapıyor. Yapmaz olaydım.
Ya kanka en yukarıdan map builder'ları yazıyor ya.
Nerede?
Adamın kafası mı? Map yapan kişinin adları yazıyor en yukarıda.
E yazsın.
Seni şu an görüyorum. Yo, bizim adam görüyorum. Bak bak bak.
Sen en üstteki sen misin?
Ha.
Ne yapıyorsun orada?
Sizi korumak için burada.
Bizim adamı düşüreyim mi kanka bak.
Tabii size. Yapma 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 <laughs> yapma yapma.
Kanka fark etti ya. Sorry.
Dur.
Sorry.
Aha.
Sorry. Oğlum bu da benim altımı kırmaya çalışıyor.
<laughs>
Şakacıktan yaptık lan.
Şakacıktan adam öldürüyordu onu.
Bana kim ok sıkıyor ya? Ben çıkmaya korkuyorum ha.
Neredesin?
Vallahi çıkmaya korkuyorum, gene aynı yerde düşeceğim diye. Emrecan.
Ne?
Oğlum bana ok sıkıyorlar.
Oğlum kaç o zaman? Evi kaç kaç tane sıkıyorlar İbo, öldürecekler seni. Sıkıştırırlar.
Yardım et, yardım.
<laughs> Ben sıkıyorum ben.
Oğlum yok, bizim base adam geliyor şu an.
Aa.
Vallahi adam geliyor.
Dur.
Şunu alman lazım Emrecan. Gel.
İbo at ona.
Okum yok, ne atayım ben ona?
Vuramadım bir tane bile. Aa vurdum. Evet o da baskın yedi İbo. Bir daha vurdum. Hadi. Öl. Dur. Öldürdü. Tamam. Dala popim.
Sen mi öldürdün?
Yok adam öldürdü. Ama ben öldürmüşüm gibi.
Bir dakika, kapıyı kapatıp geliyorumdur.
Tamam. <clears throat> Şuraya çıkalım biraz daha. Dur. Sarıları hallettik. Ben kırmızıları halletmeye gideceğim de blok yok ya.
La.
İbo blok yok.
Red'deki herkes çıkmış.
Ne?
Red'deki herkes çıkmış, yatakları duruyor sadece.
Aa git kır.
Ha bizim adamın altını kırayım mı?
Yok yok. Kanka kaybederiz falan şimdi.
Kırmayayım mı? Kim ok sıkıyor ya?
Kanka ben yeşilleri hallediyorum o zaman.
Bu kanka şu ya bir çık gitsin. Oğlum gelsene bize yardıma.
Geliyorum lan. İçimi yaktım lan. Siz benim için benim için savaştınız değil mi?
Ulan. Evet.
Ama ben sizin için hiçbir bok yapmadım değil mi?
Aynen.
Ama ben şu an yeşili yeşilleri kırıyorum mal, yataklarını kırıyorum.
Ya oğlum nereye gidiyorsun? Gördü adam seni.
Hayır.
Sana ok sıkıyor. Dur arkasından dolanıyorum onun şimdi.
Oy.
Bana ok sıkmanın cezasını göstereceğim ona.
Oy. Oy. İbo canım çok, öldüm ya. Arkamdan sıkıyormuş.
Dedim ya arkandan sıkıyor diye. Beni de öldürdü.
Dedim ya ben sana.
Abi çok kötü ya.
Adamlar geliyor sanırım.
Nasıl geliyor ya?
<laughs> Gelmiyor gelmiyor. Dur.
Ya Emrecan orada yardıma gelseydin bunlar olmayacaktı. Vallahi bunlar olmayacaktı. Adam dedim ki bak adam bize ok sıkıyor. Arkasından ok atacaktın, sonra onların base'ine gidecektin. Oyun zaten bizdeydi.
Hallederiz ya, sen böyle sıkıntı yapma.
Ha, bok halde. Ha, hadi yiyorsa bir ortaya gitmeye çalışsana.
İkisini de öldürsen ne vereceksin?
Bir şey vermeyeceğim.
<laughs> Hadi aferin, tedbirini almışsın.
<laughs> Tabii ki de.
Kanka istediğin kadar kazma yaptım, böyle canım sıkıldı, yapasım geldi. Al.
Ha?
Al.
Ne yaptın?
Kazma böyle canım sıkıldı, böyle yapasım geldi.
Manyak mısın oğlum ya? Bana ne atıyorsun?
Beyler kusura bakmayın, böyle sinir olmayın bana, bilerek yaptım.
Bok ya, onu yanlışlıkla yaptı da çaktırmıyor.
Vallahi bilerek yaptım.
Boş anına gel. Ne yapıyorsun la?
Hı?
Deli misin oğlum, ne yapıyorsun?
Kanka o sekiz tane blok var da kullanmak istiyorum. <laughs> Sen sen yatağı korudun mu onu söyle.
Adamın her şeyi zarar, yemin ediyorum her şeyi zarar. Şuna bak ya, envanterim full.
<laughs> Yatağı korudun mu sen?
Hayır.
Oğlum demirle.
Korusam ne olacak? İki vuruşta kırılıyor. Manyak. Yalan mıyım?
Kanka yeşilliği öldürüyorum.
Şu blokları koyma diye kaç kere diyeceğim sana.
Öldürdüm, yeşilliği öldürdüm, yeşilliği öldürdüm, gel.
Şu blokları koyma diye kaç kere diyeceğim.
Bir kere.
La bizim adam buraya pusmuş Emrecan.
Kanka ölüyorum ortada, ölüyorum.
Ölme. Ölme.
Ka- ananı siktiğimin çocuğu.
Öldün değil mi?
Of.
Ha?
Evet.
Hey gidi hey, oynamayı bilmiyorsun. Koskoca Emrecan o ezikleri ölür müydü?
Kanka chest'te yayla ok vardı.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Abi ya, bari benim şansıma gelmiyor onlarda.
Tamam. Olabilir mi aslında?
Gene ok sıkıyor ya.
Al, bende var.
Varsa ver bana da öldüreyim şu şerefsizi.
Tamam, ben direkt alacağım o yüzden.
Ya ver bana ver.
Al.
Allah'ını ver, şunu öldüreceğim. Çok deli oldum şuna.
Al.
Ver, yanındayım.
Bekle.
Koş chest'e.
Bekle bekle bekle.
Oğlum hadi gideceğim Emrecan.
Çık lan bir. Heh.
Emrecan adam geliyor hadi.
Dur aşkım. Dur. Al şu chest'i al. Yemekleri alma ama hepsini. <laughs>
Tamam. Bogen level. Bogen ne lan?
Ne, ne, ne dedin?
Bogen yazmışsın yaya.
Ben yazmadım. Chest'te buldum.
Kim yazdı?
Chest'te buldum.
Yemin et.
Vallahi. Datam ama şey gibi, Discovery ismi gibi.
Ölüyorum.
Çık çık. Gel arkama gel.
Bir kalp.
Gel arkama gel. Ah, kendimi feda ederim kardeşim için.
<laughs> Geliyor Emrecan.
<laughs> Yemin et.
O. Oğlum bu yeşiller bizi öldürecek Emrecan.
İbo bir arkana bak, <laughs> arkana bak.
Emrecan ya.
<laughs> Kanka, altını kazardım da kızarsın diye kızdım.
Yapma ya. Geliyorlar.
Gel, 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 gel.
Gidelim mi?
Gel, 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 gel.
Kes.
İbo, öldüm İbo, canları çok az.
Geldim.
Alabildin mi?
Okluyu kestim.
Bir daha.
Diğerinde dalıyorum. Kes, kes, kestim.
Helal, dal, dal çabuk, yok et onları.
Ha?
Yok et.
Yok, yok edeyim mi? Tamamdır, gidiyorum.
Hadi oğlum, adamlar şey yapma lan. Allah kahretsin ya. Zaten bir şey yaramıyor.
Gidiyorum kanka.
Ben de acı elden yapıyorum kazanmam için, kusura bakmayın.
Gel. Gelmen lazım.
Bir dakika.
Tam ben adamları getirtmiyorum buraya.
Kanka sen şey yap orayı.
Kırıyorum yataklarını.
Kır kır kır.
Çıktım yukarı. Kırdım.
Helal, tamam.
Çok proyum değil mi?
Müthiş.
Yemin et.
Vallahi. Allah billah.
Çok mu ama?
Müthişli bir şeysin.
Adam kaçtı kanka. Adam kaçtı.
Kanka şu şeyleri de bir halledek ya, redleri.
Tam da yeşilli kaçtı, yeşilli.
Nereye kaçtı?
Bizim base'e geliyor yeşilli.
Tamam ben de oradayım. Tamam, geleceği varsa.
Koşa koşa geliyor şu an, bizim yatağımızı kıracağını sanıyor.
Geleceği varsa göreceği de var hacım.
Aynen kardeş. Gel buraya, gel buraya.
Hacı Murat.
Hop hop, kazandık.
Evet. E, ilk defa kısa bir BedWars oldu.
G G. Kaç dakika?
on beş.
on beş mi? Ben de bayağı bir oda baskını yedim ya.
Ha, sıkıntı değil, bize yansıtmadım.
Hani iki kere yedim bayağı dedim.
Yansıtsan da bir şey olmaz yani, biz de insanız, onlar da insan, izleyenler de. Neyse. Ee, dediğim gibi BedWars'ın devam için like atmayı.
Ama bak tam günde öyle bir günde video çekelim diyor ki misafir varken yani.
Heh. Kanka ilk defa da böyle beraber şey yapabiliyoruz.
Aynen ilk defa bu da.
Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar, like atmayı unutmayın. BedWars'ın devam için. Daha benim on bir tane video daha falan çekmem lazım. Bay bay.
Oha.